Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, oyun oynayacağız. on üç tane kağıt var. Ya da on dört bilmiyorum. Hadi başlayalım. Kardeşimle birlikte oyun oynayacağız. Bu bunlar kağıtların içinde şarkılar var. Bunları annem yazdı ve biz de bilmiyoruz. E, şarkı içinde, kağıdın içinde hangi şarkı varsa onu söylemeye çalışacağız. Ben de yoluma giderim. Siz biliyor musunuz ya? Ben de... Aa! Sözünü biliyorum. Dur, hatırlamaya çalışayım.
Arkadaşlar eğer kazanırsak eğer ablamın tarafı burası, benim tarafı benim tarafı. Yani benim tarafım burası. Yani kaybedenler kaybedenler tarafı burası. Devireyim mi?
Ee, yani olur.
De ya bu bu söz olur değil mi?
Evet. Ee, ben söylemeye çalışıyorum.
Daha iyi.
Ben de yoluma giderim.
Buldum.
Ezdirmem kendimi.
Arkadaşlar sıra bende.
Bunu ben buldum. Üç puanımı aldım.
<laughs> Cadıyım ben, cadı. Rüyalara sor çıktı gibi.
Ya benim özledim şarkısı çıktı ya.
Ama ben bunu bilmiyorum ki. Dur, hatırlamaya çalışacağım.
Neyse.
Ben de ay ben de yoluma giderim şarkısını söyleyeyim az kaldı. Senin yüzünden akılda kalıcı bir şarkı.
<laughs> Ben de yoluma giderim.
Ya bir sus. E, oynamıyorum, oynamıyorum. Tamam tamam. Gel de rüyalara sor. Kendime sor geldim. Eline kalbine koy. Buldum. Ama arkadaşlar bence bunları şey kabın içine alalım ki karışmasın bunlarla.
Yani.
Hadi sıra sende.
Dur şunu şuraya alayım. Hangi şarkı çıktı acaba? Bu ne be? Mor şarkısı. Hande Yener'in. Yakıştı ama sana mor renk çok. Buldum.
Ben de çektim.
Çabuk ol hadi.
Okyanus. Ben boğuldum derede.
Evet, şimdi sıra bende. Arkadaşlar siz de, e, siz de oynamayı unutmayın, tamam mı? Heyecandan Oğuzhan Koç'un yeni şarkısı, yeni şarkısı. Aklımda mama gülersen ölmem inşallah. Heyecandan öpmem inşallah. Dudağından sevmezsen eyvah.
Galaxy. Nasıl başladı? Gerçekten unuttum ya. Bir dakika arkadaşlar.
Ee, ortasından yapsan da olur.
Hayır, ben en başından yapacağım. Heh, karaları bağlamadan hadi bana gel, zorla oldurma bizi.
Tamam tamam tamam. Pencere Hande Yener'in. Hande Yener'in Pencere şarkısı. Gelemem gelemem bu sefer deneme dönemem o ve çağırma boş yere. Kadı da buldum. Hadi.
Hangi şarkı çıktı acaba? Bangır bangır.
Bangır. Ağzı bozuk şarkılar sana biraz da ağır. Haydi haydi.
Evet.
Saldır saldır.
Ca Cen Cem kendim. Bunda ne yazıyor? Cem kendim mi? Can kenarım. Cem kendim yazı, yazdığını zannettim ya. Can kenarım. Can kenarım attın her adım.
Arkadaşlar dört tane. Arkadaşlar deli bile diye bir şey çıktı. Deli yok. Del bil. Del bil.
Derbil ne ya?
Del bile. Del bile.
Ya
Ya orada deli mi yazıyor? Ha evet, deli bile yazıyor. Ben bunu bilmiyorum arkadaşlar. Şuraya atalım hemen.
şunu açmaya çalışıyorum ya.
Bir dakika arkadaşlar, ben açayım.
Vazyondan.
Hayır. Vazyondan ne ya?
Vazyon mazen. <laughs> Vazyondan zannettim. Mazen çıktı. Beni buldu bu mazen. Elini tutup çıkıp gitsem diye bir şey vardı. Tam unut unuttum. Tam bilmiyorum.
Bekle ben de yapayım önce ya. Koy onu. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.
Ee, bu buldun mu? Evet.
Beş, iki, üç.
Daha iyi. Dön diye ölüyorum ama dönmesen daha iyi. Evet, sayma zamanı.
Sayma zamanı. Ben de beş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi kere üç.
Ne kadar sende var?
beş.
O zaman
Aslında on iki olması lazım. Birini çıkartmamız lazım. Yani bunu çıkartmamız yani en başından lazımdı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, on iki.
Ben de birini
Ee, ben on üç koymuşum yanlışlıkla. Evet, on iki. Ben altı tane buldum. Fatma da beş tane buldu.
alt, altı kere üç.
altı kere üç on sekiz.
Ben de beş kere üç.
beş kere üç on beş.
on beş. on beşe karşı yenildim. Abla yendi.
Evet arkadaşlar, siz de e, oynamayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ve bizim bir sürü videomuz var. Lütfen onları da izleyin. Lütfen. Herkese iyi akşamlar.